Çünkü on beş bin öğrenciyi biz e, bu sene mezun edeceğiz. Bir kısmı zaten burada. Biz onların e, onlara sorarak mezuniyeti nasıl yapmamız gerektiğine karar verdik ve herkes bunu tercih etti. Bir siyasi partinin de mezuniyet törenimizi nasıl yapacağımıza ait bir sahiplenme olması beni çok şaşırtıyor açıkçası. Bu mitingde hem hakaret vardı maalesef hem yalanlar doluydu. Ee, sanki siyasi partilerin başka işi gücü yokmuş gibi. Bunu anlamakta da zorlanıyorum çünkü e, vekillerimize de, C H P'li vekillerimize de ayrı ayrı hepsini anlattım. Vekillerim, biz mezuniyet töreni yapıyoruz dedim. Hem de çok şık, en güzel şekilde. Eskiden de biz böyle yapıyorduk ama Covid'den sonra biraz değiştirdik ama ondan çok mutlu kalmadı velilerimiz. Bu bağlamda bunu yapıyoruz. Sanki ben bunu söylememişim gibi dün Özgür Özel mitingde ağzına gelen şeyi söyledi benim adıma, Akdeniz Üniversitesi adına. Bu da gerçekten çok kırıcı oldu. Çünkü e, sayın konuklarım, siyaset yapıyorsanız eğer siyaseti memleket için yapmanız gerekiyor. Memleket için yapmadığınız siyaset, siyaset değildir. Siyaseti şahsınız için ya da şov amaçlı yapmazsınız. Hele ki eğer siyasetin karıştırılmaması gereken en önemli kurumlar üniversitelerdir.